Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben bugün e, arkadaşlarımla ne yapacağım?
Her şey doğru mu cesaret?
Doğruluk mu cesaret mi? Yapacağız. Yapacağız.
Keşke bu, keşke bu yeteneği Yunus Emre sen en son yaptığında bir yerlere koyuyorsun.
Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız hatırlıyorsanız
Dostu kavanozu koyalım üstüne.
Ay, Ejinlerle
Keşke bu beceriyi o yaptığımız yarışmada gösterebilseydim.
evet, hatırlıyorsunuz.
Evet. Turşu kavanozu koyalım üstüne.
Turşu kana kavanozu koymuştum.
Ama acı değildi benimki.
Çünkü sen biber yememiştin.
Ben turşu yemiştim, ben turşu yemiştim. O yüzden acı Bu kız biber yemiş.
Ben biber yedim. Ben yandı ya. Ben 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 tadı
Ben hiç yemedim.
Yok yedik biraz.
tadı güzel değildi. Acı değil, tadı güzel değildi.
Biraz hadi başlayalım.
Yem, hemen aldım seni.
Çeviriyorum. Bir şey yapalım, şöyle yapalım.
Dur.
Hadi ben çeviriyorum.
Tamam dur bir saniye.
Ben çeviriyorum.
Azıcık geriye
Ben çevireceğim.
Hayır dur, Yunus.
Yok yok, sen çekme ben eğlenceli yani.
Ya Yunus. Ah, Yunus hadi.
Ben çıkmıyorum arkadaşlar.
Ben en iyisi şöyle yapayım.
Bu taraf ne taraf?
Ben buradayım arkadaşlar, ben çıkmıyorum.
Burası bak, burası soru, burası cevap. Soru cevap. Sor hadi, sor bakalım.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğru bak, kimseden bir şey saklamıyorum.
Bakalım ne
<laughs> Anne hiç yalan söyledin mi?
Hayır.
Tamam.
Hayır. Gerçekten söylüyorum. Söyleyemiyorum. Gerçekten.
Tamam.
Öyle bir özelliğim var.
Hadi çevir. Çevir bakalım.
Bilgisayar Yunus'a soruyor.
Arkadaşlar siz sorun.
Ama bir dakika.
Yunus bilgisayara soruyorsun lütfen.
Bir güzel anneni hiç yalan söyledim mi?
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Ay, heh. Oh.
Yunus Rodin'e soruyor.
Ecrin.
Yani
Rodin biraz şuraya gel.
Hayır, hayır.
doğru mu cesaretlik mi?
Ecrin.
Doğru mu cesaretlik mi?
Ama Ecrin, Yunus burada mesela bana geldiğinde
Hayır.
Doğru mu cesaretlik mi?
böyle nasıl olacak Yunus?
Olmayacak.
Böyle Nur.
Doğru mu cesaretlik mi diyorum size?
Tamam dur sor. Hayır Yunus hemen Nur soruyor. Nur sor.
Kime soracağım?
Rodin'e.
Bana.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret hadi.
Ecrin kopya versene bana.
Zor söyle bak.
Kopya ver bana.
Ben de çıkamıyorum.
Bir damdan ay diye bak.
Yok ya, öyle şeyler değil.
Ay diye bak.
Ha, öyle demeyeceğim.
Utanmalı şeyler olmasın ben.
E o zaman cesaretlik hadi.
Ben bağıracağım. Hatta ben bağırıyorum.
Rezil oluruz bütün binaya.
Ecrin bu arada sen çıkmıyorsun ha. Biraz daha buraya gel.
Bir kere Zehra'ya hatırlıyor musun? Zehra'ya söylemiştik işte doğru cesaretlik oynarken. Bağır demiştik ay ay diye. Anır demiştik. Yunus Emre anlaşmıştı, ben de anırmıştım böyle ay ay yapmıştık. O bir bağırdı böyle o. <laughs>
Bütün binaya rezil olduk.
Şey bak.
E şimdi ben ne soracağım?
Oo, iyi.
Ecrin bana kopya versene.
Ne kopyası?
Bir şey söyle.
Hadi.
Derslerden kopya mı çekeceksin?
Ya hayır. Ha, tamam arkadaşlar, cesaret ben şimdi.
Derslerden kopya mı çekeceksin?
O konu bayağı karışık.
Tamam. Kan alacak.
Bekle. İki dakika bir şey yapmamız gerekiyor.
Tamam arkadaşlar, söylediler bana. <laughs> Hayır ya.
Hayır bir şey. Tamam değiştirelim değiştirelim.
Ben
Tamam dur tamam.
Tamam tamam.
utanmaz şeyler olmasın lütfen.
Zaten kırk sekiz kişi var.
Ben yapabilirim.
Neyse.
yirmi sekiz kişi daha fazla.
Ben ay ay anlayabilirim.
Fazla mı?
Evet, yüz kişi izlemiş bir tane videomu.
Ha. Evet. Ba, hadi ben, ba, ben, bana sorun ya.
İzleyenlerin çoğu zaten abone olup like atmıyor arkadaşlar. Abone olup like atmıyor, sadece izliyorsunuz.
Hadi hadi.
Ya bir dakika dur, daha ben şey yapmadım, dur.
Çoğu kişi yapmıyor bunun çoğu kanalı.
Ben bilgisayar.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen lütfen.
Bir dakika.
kırk sekiz abone de kaldı yani.
Hayır.
Tamam.
Ay düştüm.
Rodinn bir şey diyeceğim.
Tam doğruluk mu cesaret?
Hayır sordum ya.
Tamam söylüyorum. Rodinn annene gidecek ya. Ama çok bağırmana gerek yok yani böyle <laughs> yani de ki ben seni sevmiyorum ama
Ay.
Yok olmaz.
Hayır sonra arkasından doğru cesaretlik oynuyorduk de.
Oğlum.
sonra arkasından doğru cesaretlik oynuyorsun.
Ama arkasından ilk başta değil. Bak şunu söyleyeyim. Bir şey söylüyorsak anneye ya da babaya, teyzeye, halaya neye de arkasından söyleyeceksin. Söylediğiniz şeyin arkasından. İlk önce bir onun düşünüyorum.
Hayır, arkasından diyeceksin doğruluk ve cesaret, doğruluk ve cesaretlik oynuyoruz zaten.
Arka... Tamam o da olmasın hadi onu da geçelim.
Hadi.
Ya bence de. Öyle şeyler olmasın abi. Hani yoktu öyle şeyler.
O zaman doğruluk de. <laughs>
Doğruluk tamam doğruluk.
Ben ne diyeceğim ki?
Tamam öyle iyi arkadaşlar.
Bu kanalı neden açtım?
YouTuber olmak istediğim için işte.
Eğlenmek mi? Yoksa başka şeyler mi?
Eğlenmek.
Elindeki şu şeyi yap.
Eğlenmek, video çekmek.
Tamam.
Tamam.
Oy, bu kadardı.
Geçebiliriz. Evet. Yunus sen de Elin sen de gel bu tarafa doğru.
Doğru kolaydı. O zaman çevirelim.
İnşallah ben, ben bir bana sorar.
Çevirelim.
Bilgisayar Nur'a soruyor.
<laughs> Yo, dolaba soruyorum. Dolaba.
Aa!
Ben bacağıma denk geliyor. Ben Rodin'e soruyorum. Doğru mu cesaretlik mi?
Oo, Rodinn hiç şanslı değilsin.
Şanslı değilsin. <laughs>
Şanslısın.
Doğruluk, doğruluk. Bir sonrakinde cesaret diyeceğim diyorum.
Doğru.
Çünkü cesaret ama beni öldürüyorsunuz.
Hiç keşke video çekmeseydim dediğin zamanlar oldu mu? Ya da keşke açmasaydım bu konuda nefret ediyorum dediğin oldu mu?
Ya.
Bravo. Dedim.
Ama bazen video çek, keşke bu videoyu çekmeseydim dediğim zamanlar için.
Ya çek.
Aha silah, silah atıyor.
Ay dur.
Ecin <laughs> robota bastırıyor.
Tamam dur. Dur tamam. Tamam dur.
Ya çıkamıyorum.
Tamam çıktı hadi. Evet.
Evet ben arkadaşlar şimdi uzanıyorum, halıya uzanıyorum.
Sen en son ne diyordun? Keşke bu
Ya bazı videoları e, keşke yüklemeseydim diyorum. Yo yüklemeseydim derken çekmeseydim.
Ha, anladım.
Yüklemiyorum o
Mesela.
Anladım anladım.
videoları.
Mesela.
Hmm, misal bilmiyorum ya, çok bir video yok.
Hangisi?
Fail olan videoları mesela.
Neyse. Devam edelim.
Neyse geçelim devam.
Çekelim Nur.
Ben uzandım.
Evet.
Aa, dur. Yunus Emre eline kolunu serpme. Bu arada şu şeyi
Mesela şu an keşke
Evet.
şöyle yapalım.
bu hareketi yapmasaydım diyorum. Çok komik gözüktü.
Hadi. Ee, Yunus Rodin'e soruyor.
Yani doğru cesaretlik ya.
Ee, cesaret.
Cesaret bak emin misin?
Bakalım.
Biri ipucu vermesin, biri olmaz.
Sen. Sen.
Tamam. Yunus Emre de ne cesaret doğruluğu?
Sen.
Ben söyleyeceğim yani <laughs> derken.
Cesaretlikse.
Hı?
Evet.
Ne?
Dur yapma aşağıya ses gidiyor.
Banyoda ben burada tam bu da içinde ve on dakika dur.
Abi o zaman video olmaz ki.
Evet.
Video gider.
Video zaten on beş dakika falan sürecek.
Yani o zaman
Hayır. Bana de ki hiçbirinizi sevmiyorum.
e, de ki he, he, ha, ha, e,
Tamam.
Tamam.
dünyadaki kimseyi sevmiyorum de.
Zaten doğruluk mu cesaretlik mi oynarken biliyoruz yani.
Ne?
Dünyadaki hiç kimseyi sevmiyorum de.
Tamam, dünyadaki hiç kimseyi sevmiyorum.
Hayır bağırıyorlar.
Hı?
Bağırıyor.
Dünyadaki hiç kimseyi sevmiyorum. <laughs>
Doğruluk cesaretlik oynuyoruz.
Çok zordu. Çok zordu. Çok zordu. Evet, çok zordu.
Abi zaten belli ya bu cesaretlik mi oynadığımız.
Çok zordu.
Ya niye kameraya çevirdin?
Ne çevirmeye çalıştım ama
Uy, ben buradayım.
Rodin sen de bu tarafa doğru gel.
Dur hayır şey şey görmek.
Ya bir bana sorsun ya.
Rodin sen bu tarafa gel.
Ya bir bana
Evet.
Ben çevireceğim.
sorsun.
Tamam bu sefer Rodin çeviriyor.
Ya bir bana sorsun lütfen.
Yunus biraz geri gidersen sana da soracaklar. Nur sen buraya gel.
Ah evet sen bana soruyorsun.
Ben Yunus'a soruyorum. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Evet.
Cesaretlik.
Cesaretlik, çok cesaretli çıktı arkadaş. Ee, Gülhan teyze, Gülhan teyzeciğim seni çok seviyorum.
Ya ama.
Ben de gidiyorum.
Gidiyor.
Ben de seni çok seviyorum.
Tamam.
Tamam gidiyorlar arkadaş.
Hayır. Yanına, yanına, yanına.
Ay ay.
Hayır yanına. Öyle olmaz.
Kabul etmiyorum.
Kabul etme.
Kabul etmiyorum.
Etme etme.
O zaman anneye de ki anne seni çok seviyorum.
Hadi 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 hadi.
Tamam bir saniye bir saniye bir saniye.
Dur
Dur bir dakika, videoyu durduralım, biz
Gideceğim.
dur dur.
gidip devam edelim.
Hayır dur.
Durduralım.
Götüreceğim götüreceğim dur.
Hadi.
Dur dur. Dur bir saniye.
Ya.
Anne kapalı, kapalı, anne kapalı.
Ay seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Evet söyledi.
Söyledi mi?
Söyledi söyledi.
Evet duydum ben.
Geri gidebiliriz.
Ne oldu ne oldu ne için?
Ha?
Ne oldu ki?
Şu an.
Neden göstermek istemedin?
Hayır göstermek istemedim demedim.
Ay ay Yunus elini çek.
Videoyu durdurup öyle yapalım.
Neden?
Söyle.
Öyle.
Daha güzel olur.
Siz bile bunu söyleyemiyorsunuz.
Bir dakika Rodin bir gelir misin?
Neyse devam edelim.
Tamam arkadaşlar. Devam edelim.
Küçük bir aksilik oldu.
Devam öğrendim ne olduğunu. Şimdi hadi. Ben çeviriyorum.
Tamam çeviriyorum.
Ben bir daha çeviriyorum.
Sakin.
Ben çevireceğim ve devam ediyoruz.
Ben şanslı oluyorum.
Hmm, senin şansına bak.
Bir kesin.
Bilgisayara soruyorum.
Arkadaşlar Siz de sorularınızı var yorumlara. Tabii yorumlara. Rodin'e soruyorum.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır. Ben sana ben sana.
Tamam Yunus'a. Tamam Yunus'a soruyorum. Yunus doğruluk mu cesaret? Yok sen mi bana soruyorsun?
Evet.
Evet Yunus sor.
Doğru bir taklit mi?
Doğruluk mu cesaret? Doğruluk.
Güzel bir ses seviyorum.
Doğruluk dedim. Birisi şuna ipucu versin.
Hmm. Hmm. Doğrulukta ne var?
Ya şimdi ben sana teker teker
Ha de ki.
Ee, gördün mü doyma?
Öyle sorular yok.
Bak söyleyeceğim ben sana.
Anne seni sevmiyorum.
Kulaktan kulağa bir şeyler geçti.
Diyor ki anneye hiç seni sevmiyorum dedin mi?
Seni sevmiyorum düşünüyorum.
Hayır.
Anneye, bizim anneye.
Anne sevmiyorum. Dedim mi?
Ya da babaya.
Hatırlamıyorum. Demedim.
Ben hiç birden nefret ettin mi dünyada onu söyle.
Biz siz biraz şuraya kaysanız.
He?
Ettim. Ettim, nefret ettim.
Gel.
Birisinden nefret ettim.
Gel Yunus bu tarafa doğru.
Hatta şey ıı,
Ah hocam.
Tamam.
neden bunları yapıyor dedim. Hak ediyor muyum dedim. Kendi kendime. Ama kimlerle arkadaş olmam gerektiğini de ondan sonra anladım.
Ben de ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben de artık nefret ettim. Ve eskiden en iyi arkadaşımdı o. Şu an, şu an bu videoyu izliyorsa
Benim de.
Yo,
Benim de en iyi arkadaşımken bugün gitti.
Benim çocukluk arkadaşım.
geçenler dün mü?
Hem de bugün yani.
Ondan önceki mü?
Benim çocukluk arkadaşım yani böyle doğduğumuzdan beri.
Benim de benim de anaokulu.
Ama artık kimlerle arkadaş olmam gerektiğini öğrendim ondan sonra.
Benim de anaokulu arkadaşım.
Kimleri satmam gerektiğini.
Anladım ben anladım anladım.
Satmam gerektiğini.
Şimdi o
Arkadaşlar.
Zehra'yı mı?
nerede çünkü?
Onu
Zehra'yı mı?
Hayır hayır o değil.
biliyorsunuz siz.
Hayır değil o.
Başka biri.
Kim?
Başka biri.
Başkası.
Bu
Ya başka biri
Ya
kanalından da
oğlum.
başka birisi.
kaldıracağım.
Otur.
Otur.
Onun yorumlarına
Kimlerle konuş?
Benim de bugün oldu.
da dislike atarım. Bu kendisini bilir.
Nefret ettim o kızdan.
Evet.
Ve bir okul arkadaşım şu an.
Ben,
Benim de okul
Benimki kendisini bilmez.
ben ondan
Şu an bu videoyu izliyorsa
arkadaşım.
ben ondan nefret ettim. Ne yap söyleyeyim mi?
Hayır söyleme. Söyleme.
Söyleyebilir, söyleyebilir.
Ama o, o öyle şeyler değil. Sizinki de şeyler değil. O öyle şeyler için değil.
Tamam neyse biz şeyle devam edelim hadi.
Benimkini izliyorsa bilmeyebilir.
Ay.
Çünkü ben belli etmiyorum onu üzülmesin diye ama hiç kimseden verdiğin değeri geri alamıyorsun. Neyse, devam edelim.
Değil mi?
Tamam hayır o da değil.
Yedi.
Hayır, o da değil. O rodinn olsa neden şimdi konuşayım?
Yani neden kanalımda video çeksin?
Yani.
Mantık yapalım.
Yunus'ta, Yunus'ta mantık ne arar?
Ben olsam, ben olsam, ben olsam.
Fazla soruyoruz.
Hayda gondum. Ben çevireceğim, ben şanslıyım.
Ne kadar oldu? on iki dakika oldu. Ben.
Bak, bakın, bakın.
Sen de
Ben Yunus'a soruyorum.
sen Yusuf evet.
Yunus doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret.
Cesaret, çocuk çok cesaretli.
Aa bak böyle bir oyun oynayabiliriz. Kim böyle kafasında daha çok tutar diye.
Evet, ne Sonra oynayalım.
Ben su alacağım arkadaşlar.
Evet, söyleyecek, söyleyecekler sonra söyleyecekler söyleme.
Cesaretlik dedin değil mi? Ne dersen kabul edeceksin ona.
Arkadaşlar ben su alacağım bu arada. Gidiyorum ben.
Rodi suyunu alsın gelsin o zaman.
Rodi, Şöyle şeyden bardağım burada.
Oh. Yes. Şalacağım onu ben.
Ha?
Şalacağım.
Burada ben hiç kimseyi sevmiyorum diye bağırır. Ve ben de hemen su içip geliyorum.
Dur dur dur, burada burada burada.
Sen de mi su içeceksin?
Aa, şeylerin içi, içinde.
Siz içecek misiniz?
Elif bak bu bizim suyumuz, içebilirsin bununla.
Hadi bardak su içelim.
Luk luk.
Teyzenin odası yönlendirsin
Sen içecek mi? Gidecek mi? Ne yapacaksın?
Bence
Tamam o zaman
yönlendirsin.
videoyu bir durduralım.
sakın yani burada.
Bekle, söyleme şimdi ama.
Arkadaşlar. Dur bir saniye.
Kapıyı kapatın.
Ay ay ay.
Tamam kapattım.
Dur dur. Arkadaşlar ben.
Burada hiç kimseyi sevmiyorum.
Bravo.
Burada hiç kimseyi sevmiyorum.
Bunu mu dedirttiniz çocuğa?
Ay evet. Kolay olsun ya.
Tamam. Tamam biraz daha şey.
Ben
Sonra kapatırız videoyu hadi.
Tamam.
Ben su alacağım.
Sen su almadın mı?
Almadım.
Yapma. Hadi bir daha çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Yunus Emre sor bakalım.
Şöyle bir tercihime.
Videonun kapanışını güzel, komik ve güldürücü yapmak için onun için cesaretlilik, cesaretlilik demek istiyorum.
ve Rudin'le yapalım bence.
Videonun başında hep doğruluk dedim. Biraz değişiklik olsun.
O zaman bir anne de ki, senden nefret nefret ediyorum.
Cesaretlik. Tamam, gidip söylüyorum.
Ya ben
Evet, gidelim. Arkadaşlar bir dakika, az önce Yunus Emre bana söyledi. Sonra vazgeçti dediğimden Yunus söyleyecek hatta. Bu kadar. <laughs> Benim diyeceğim.
Tamam arkadaşlar, videomuz burada sona ermektedir. Videomuzu like atıp abone olmayı
Rodin'in kanalına abone olmayı unutmayın.
unutmayın. <laughs>